36 saniye var. Alan kapanır kapanmaz. Baksana. Allah'tan yarışırken böyle yapmadım yani. Şu an ya bak 3 oldu ha bu. <laughs> Allah Allah. Sıkıntı, burası sıkıntı. Şuradan aha işte bu olmadı. Hele bir de şu araba. Allah'ım nasıl ne güzel düzeldin lan sen. Güzel düzeldi. O adam yemesin bizi. Ya ne yiyor ya? Ya sen büyük balık oldun da daha büyük balığı mı yiyorsun lan?
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
He? Kimi yiyorsun? Sen kimi yiyorsun oğlum? Yedi level. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan araba.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ben susuyorum ya, hiç konuşmasam daha iyi sanki. Ne zaman bir şey söylesem onun tersi oluyor ya.
Amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere.
Hepinizin kandili mübarek olsun. Ben ağzımı kapatıyorum. Bundan sonra artık ben ağzımı kapatıyorum.
Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere.
Artık bundan sonra siz konuşursunuz aranızda.
Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum döneniyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
<laughs>
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Nerede?
Amanin.
Hadi lan.
Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde, battık buruna kadar.
Seni gibi arabayı bu oyuna ekleyenin, o ekleyemeyi düşünenin var ya, sana araba diyenin, seni buggy yapanın.
Cafer getir peçete. Amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Şimdi mükemmel zamanlama. Hızım çok hızlı değil ama olsun.
Nuh ile uslanmam ben, etmeli beni tektim.
3 oy tam gittim yöne. Lan ona!
Tektimden anlamazsan artık aklım çötekti.
Ya ama başlayacağım Muhammed senin şansına da yani.
Eskiden adam gibi oturur meze yerdik.
Bu kadar da şanssız olmaz. Bir insan bu kadar şanssız olamaz ya.
Şimdi meze yer gibi oturup adam yiyoruz gari.
Lan bu kadar olamaz ya. Ucundan çarptım böyle böyle şey yok, pervane gibi döndü ya.
O zaman siz buna müstahaksınız lan.
Ve o ev nereden bak bir daha bir şeyler çıkıyor bak karşıma. Ne kadar işte. Aa birinciyim ben şu an. Ya yapma artık şunu.
Kahve köşesinde 3-5 tane başbakan oturuyor işte.
<laughs> Ya kardeşim sen de şu arabayı düzgün sür ya.
Amanın vallahi lazım biz cihana bedeliz.
Dakikada bir çarpıp duruyor. Lan araba.
Var mı şey bakan he?
Allah Allah.
Estağfurullah versin ha. Hakikaten sizce ne olacak bu işler?
Lan oğlum.
Vallahi ne olacak? Olacağı bir şey yok.
O olmadı bir de böyle atlayayım.
Döneceğiz, döneceğiz, aynı yere geleceğiz. Ya ben şimdi diyorum ki yani bu esas tütün meselesi.
<laughs> Bir de şöyle atlayayım.
Tütün başlayacak ne olacak?
Lan o ara 2 dakika sağa sola bakmaya gelmiyor ya.
Bu yeni gelen hükümet acaba tütün başlayacakları mı? Yüksek mi tutar, alçak mı?
Ulan Funko, ulan Funko. Tamam burada çarpacak o, burada çarpacak, burada çarpacak.
Ne diyorsun sen hele Hüseyin Çavuş? Vallahi lazım ben de ben bilirim, onu söylerim.
Burada çarpar. Çarptı. Gülme, gülme, gülme. Vallahi başına gelir gülme. Ne güzel çarptı ya öyle.
Kulak verin sözüme, Osmanlı'nın ipini inme sakın ha kuyuya.
İlk elden bir... Ya açma şu ağzını işte ya.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Açma şu ağzını ya. Kapat şu ağzına bir bant bir şey yapıştır ya.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Lan Funko. İnşallah dönemem.
Hem de oynayıverekten. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
<laughs>